Aritmetik dizi artış miktarı sabit dizi demek. Yani mesela altı, sekiz, on, on iki gibi. İşte burada hep iki iki artıyor. Kaç kaç artıyorsa ona da D diyoruz. Burada mesela D ikiymiş. Bakın bu konunun bir tane temel formülü var. O da şu. Mesela A iki eşittir A bir artı bir tane D ekleyeceksin. A üç eşittir A bire iki tane D ekleyeceksin. Yani hangi terime gidiyorsan aradaki fark kadar D ekleyeceksin. Formüle kitaptan bakarsınız. Bakın burada o zaman A altı yerine yazacağım ne? A bir artı beş D, A iki yerine A bir artı bir tane D. Bunun yerine de A bir artı aradaki fark üç D. A birin üç D olduğunu vermiş. Burası sekiz D yaptı. Burası dört D yaptı. Burası altı D. Sadeleştirdim. iki. Demek ki D bir bölü üçmüş. Öyle değil mi? E D bir bölü üç ise bize gene ne sormuş? A on. Yani A bir artı dokuz D. Burası da üç D idi. on iki D'yi sormuş. Yani cevap dört.